Yani çok hayallerimi yaşıyorum diyebilirim. Benim için çok büyük hayaldi Trabzonspor'la öncelik şampiyonluğu, Ziraat, Süper Kupa, 4. kupam. Yani az da olsa Trabzonspor tarihini adımızı yazdırabiliyorsak benim için çok büyük bir onur ve gurur. Çünkü Trabzonspor uzun bir süre yoktu tarihte ve biz tekrar Trabzonspor'un ne kadar büyük bir cami olduğunu ortaya çıkarmak istiyoruz. Bunu ortaya çıkarırken de biz kendi mütevaziliğimizden ödün vermemeye çalışıyoruz. Tüm rakiplerimize saygı duyuyoruz. Yani benim için gerçekten çok büyük bir hayaldi Trabzonspor formasıyla başarılar sağlamak. Bunu yaşıyorum. Lige de gelecek olursak tekrar burada oynayacağız İstanbulspor'la. Muhtemelen gene çok büyük bir atmosfer olacak. Taraftarlarımız bizi yalnız bırakmayacak. Burada oynamak keyif veriyor. Hoş oluyoruz burada oynayınca ve kazanıyoruz diyebilirim. Tüm röportajlarımda dediğim gibi Trabzonspor'la bence yaşayabilecek tüm başarıları Türkiye'de yaşadığımı düşünüyorum. Lig şampiyonluğu uzun bir sürenin ardından Süper Kupa, Ziraat hepsini kazandık. Yani tabii ki insanlar burada başarılı olduktan sonra bazı arkadaşlarım gibi işte Rıdvan benim canım ciğerimdir. Avrupa'da bizi çok çok iyi temsil edecek, ona inanıyorum. Biz de en iyi şekilde kulübümüzü yurt dışında temsil etmek istiyoruz ve bu tabii ki kulübümüzün bize izin verdiği takdirde. Biz hiçbir zaman demedik ki bizi bırakın gidelim. Kulübüm bize git der gideriz, kal der kalırız. Yani ikinci bir hayalim de Avrupa'da başarılı olabilmek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tebrik ederiz bir kez daha.
Sağ olun, sağ olun.
Trezeguet! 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 Uğurcan abi. Trezeguet! Uğurcan! Uğurcan! Dorukhan abi!
Aman ha, ayağa kaldırma.
Ahmetcan abi! Ahmetcan abi!
Abi şurayı bir açalım arkadaşlar.